Sevgili izleyenlerimiz, Doğu Anadolu turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün Van ilimizde bulunan Yiğit Mekanik'in konuğuyuz. Yanımızda firmamızın sahibi Yakup Yiğit Beyefendi bulunuyor. Öncelikle kendisini tanıyacağız. Sonrasında firmasıyla ilgili detaylı bilgileri öğreneceğiz. Merhabalar Yakup Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, teşekkürler. Sizi tanıyabilir miyiz Yakup Bey?
Yakup Yiğit, 1971 Van doğumluyum. İki çocuğum var, evliyim. Ayrıca 35 yıldır sektörün içerisindeyiz. 10 yıldır kurumsal bir firma olarak hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Peki burada ne tür çalışmalar yapıyoruz? Müşterilerinize vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Biz bina mekanikleri yapıyoruz.
Hı hı.
Otomatik sulama işleri yapıyoruz. Görsel havuzlar yapıyoruz. Bu görsel havuzlar ve otomatik sulama işleri bölgede yeni yeni yapılmaya başladığı için biraz da şey görüyoruz, ilgi görüyoruz bundan dolayı.
Hı hı. Peki hangi sektörlere hizmet veriyoruz Yakup Bey?
Biz hem özelde hem de kurumsal hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.